Sallıyorum. Al çek bir tane.
Sallama be.
Al bir tane çek bakalım ne çıkacak.
Çekelim mi? Hadi çekelim. Gel sen aç.
Bir tane, bir tane, tek bir tane.
Eskiden tavşanlardan niye çekerdin?
Hepsini birden bakayım. Ha tamam, evet onun gibi. Aynen, evet.
Ya ben gerizekalıyım ya. Bir tane deyince üç tane çekiyorum.
Hayır değilsin de.
Hayır nedir bu bana olan?
Hayır yani hani sabote mi ediyorsun diye şüpheleniyorum yani.
Je suis le Fransızca yazmışsın sen bunu.
Ya lütfen.
Mais je ne veux pas parler en français. Qu'est-ce que vous dites? Bin tane uygulama var. Blind date dahil hepsine okey misin?
Bir daha bakayım cümle neymiş? Anlamaya çalışıyoruz. Her bin türlü uygulama.
Bin tane uygulama var güzel kardeşim.
Uygulama. Ha yani diyor ki.
Buluşmaya göre Tinder'da şuydu buydu ayaküstü.
Ha yani şimdi biriyle tanışmak istiyorsun.
Ha.
Nasıl tanışırsın?
Sen blind date dahil hepsine okey misin?
Hiçbirine okey değilim. Uygulamaya da okey değilim. Sen?
Vallahi ben open mind bir insanım madem blind date diye şey oluyorsa. Şimdi çok iyisi düşer. Yani kafamız çok uyar. Niye hayır diyeyim yani? Ben statikocu biri değilim. Ben değişkenliğe ayak uydurabilen biriyim. iki bin yirmi beş yılındayız. Ben I C Q'ya tamam demiş adamım zamanında.
<laughs> I C Q neydi ya?
Ben I C Q'dan insanlarla tanışmış, buluşmuş, mutlu beraberlikler yaşamış.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Hiç korkmadın mı mesela?
Evet.
Hiç tanımadığın bir insanla bir kafede nerede buluşuluyor mesela?
Ee, otobüs garından alıyorum. <laughs> Nerede buluş- Nerede istersen buluşuluyor.
Ya bir akşam yemeğe gidiyorsun veya bir yerde oturuyorsun, muhabbet.
Şimdi etkilemek istiyorsan iyi bir restoran seçiyorsun.
Ha.
Ki çok iyi restoran seçmiştim. E, sanıyorum hesap beklendiğimden fazla gelince dedim geceyi burada kessek mi?
<laughs> Yoksa hesabı sen mi ödesen?
Yoksa e, paramızın bittiği yere kadar mı?
İşte blind date tam olarak bu.
Çok çok blind.
Başına ne geleceğini hiç bilmiyorsun.
Ben
Hesabın kaç paraya mal olacağını da bilmiyorsun.
kızın o kadar şarap içebileceğini tahmin etmemiştim.
<laughs> Sağlam içti yani.
Bak bir yandan işime geliyor.
Evet.
Diğer yandan da bak ifrat tefrit. Yani para bitiyor. Kıza ya para bitti bundan sonrası da senden de diyemiyorsun. Tipik bir Türk erkeği olarak.
Dolayısıyla ne oldu? Hüsran.
Dolayısıyla para yetiştirdim.
Ha bir şekilde.
Tabii canım, rahat ol.
Ha tamam. Olayı çözdün yani. Şi-
Çünkü nasıl yetiştirdim? Mekanı terk edip daha iyi bir yer var dedim. Hiç unutmuyorum. Kapıya girdik böyle Etiler'de bir yerde. Kapıda da böyle güvenlik. E, kusura bakmayın alamam, içeride parti var dedi. Ulan kızla buluşalı daha iki saat olmuş. Ve beni içeri almazlarsa düşün bütün para boşa gidecek.
Karizman da gitti.
Karizma yok. Dedim o partiye ben davetliyim. Lütfen isim listesine bir daha bakar mısınız? Falan. Ağzımda hepele pele oluyor tabii heyecan. <laughs> Kalbim bir yüz atıyor. Allah'ım ne olur bir baksın. Rezil etmeden bari kovalasın diye.
Eğer aldığın riske bak, adam açtı böyle bu vaziyette.
Emin misiniz dedi. E dedim partiyi organize edenlerden biri benim. Kendine güven çok önemli bu hayatta ya.
Ha.
Buyurun lütfen dedi. Var ya adamı, kızı atıp adamın boynuna sarılacaktım ben. O, o, o hale geldim.
O aldın peki adam deseydi ki hadi lan yoksun falan ya böyle bu şekilde söylemez ama ne yapacaktın o zaman?
Ha, piyango da birine çıkıyor. Ben şansımı denedim.
Tam blind date.
Ha o zaman ne yapacaktım? İşte sen yoluna ben yoluma kızım benden buraya kadarmış. <laughs> Gördüğü gibi karizmam yok, beni almıyorlar. Sen benimle ne yapacaksın?
Bunlar diyecektin.
He.
Şimdi ben hayatımda hiç uygulama falan kullanmadım. Hiç yani arkadaşlarım tanı yani arkadaş ortamı. Dur şuradan bir tane de ben çekeyim ya.
Konuyu beğenmedim. Ben beğendim konuyu.
Beğenmedim ya uygulamalar bilmem blind date'ler falan iş, iş sarpa sardı.
Ben ben konu... Peki bir şey söyleyeceğim. Sen görücü usulü evlenmedin mi?
Açıyorum. Görücüsüyle evlenmedim.
Severek mi evlendin?
Severek evlendim.
Sonra severek bir daha evlendin.
Evet, aynı kişiyle.
Yine aynı sevdin.
<laughs> Evet. Ya ben de demek sevmişim adamı yani sevmişim.
Reunion gibi şey mi bu?
Ha.
Üniversiteler reunion...
Bak tam da öyle bir şey çıktı.
<laughs>
Oku bakayım.
Erkek mi seçer, kadın mı?
Ortamlarda tanıştın.
Hı hı.
Kararı kim verir?
Tabii kadın verir.
Teşekkür ederim.
Yani erkek yazar.
Ay ilk defa seninle aynı fikirdeyiz ya.
Yok canım, yıllarca onun acısını çektim. Seçilme, seçilmemek nedir bilir misin? <laughs> Yani ben orada ben yirmi dördüncü seçilmememde uyandım işte. Demek ben seçmiyorum dedim. Çünkü yazan benim, komiklikler yapan benim, espri yapan benim, kitaplardan konuşan benim, entelektüel takılmaya çalışan benim, kendimi zengin göstermeye çalışan benim, hava atmaya çalışan benim. Sadece sıraya giriyorum. Elemanlardan biri oluyorum. Beni seç diye bekliyorum o şekilde. Yani kısaca kadın seçiyor maalesef.
Niye sence?
Vallahi çok uğraştık.
Hayır bence bunun biyolojik bir açıklaması var.
Hayır niye sence değil, niye seni seçmiyorlar diye sor bana.
Aa yok onu sormuyorum, kıyamam sana.
Ben, ben yani, yani şu ana şu ana kadar seçilmediğim için çok bilemiyorum cevabını.
<laughs> Ne büyük travma, direkt oradan aldım. Ben, ben biliyorum onu ayrı bir bölümde anlatalım ama yok kıyamam ya.
Ya onu ayrı bölüm, ayrı bölüm. Niye ayrı bölümlerde anlatıyoruz? Buyur anlat.
yirmi sekiz tane bölüm yapmayı düşünüyorum böyle.
Harikasın da her bir bölüm böyle hızlı mı geçeceğiz?
<laughs> Tabii böyle hızlı geçeceğiz tabii. Şimdi bence de kadın seçer. Bak burada ilk defa seninle aynı fikirdeyim.
Çünkü bu Türkiye'de böyle arkadaşım.
Aa.
Tabii bak doksanlı yıllarda dışarı çık. Beş erkek bir kız. Altı erkek iki kız. İçeri alamayız ama iki kız var.
Ha Türkiye'de söylüyorsun.
Türkiye'de gece çıkabilen kız sayısı kaç?
Yoktu evet doğru.
Yok.
Yok.
Yani hep o bir kızı en önden atardık. Arkadan dört erkek otobüse girer gibi girmeye çalışırdık, durdururlardı. Böyle olmaz. Ya halledersin baba falan. Sen gece hayatında kapıları bilmezsin. O kapılarda evet maalesef. Sen hiçbir zaman kapıdan reddedildin mi?
Fedailer vardı. Hayır çünkü reddedileceğim bir yere hiçbir zaman gitmedim zaten. Benim sıkıcı bir hayatım varmış ya.
Ben de
Ben şimdi böyle düşünüyorum da ne blind date, ne uygulama, ne bir şey, ne fedailer, ne... E...
ya ilk gittiğinde reddedilme imkanı var. İkincide yok.
Niye?
E çünkü çıkarken tanışıyorsun.
Ha artık zaten. Ha, ha bak bak. Aa, böyle olaylar var yani.
E tabii.
Ha.
Ya ilk, ilk girişte direkt veremediğin için, yani en azından ben yapamadığım için çıkarken baba ne haber?
Sonra artık vay abi Murat abim gelmiş falan.
Hayır, adam kapıda var bir de benim için o sırada devlet başkanı statüsünde.
O derece yani.
E tabii bir daha geldiğinde sekmemek için.
Ha.
Eskiden böyle bir uygulama vardı. Hala var mı?
Artık geceleri çok fazla ben de çıkamıyorum galiba.
İnsanlarda para mı kaldı Allah aşkına Murat ya? Bir de öyle bir durum var ama bu kadın mı seçer erkek mi seçer meselesinde nasıl ki kediler insanları seçiyorlar. Kediler insanlar... Nerede kaçak? Ha bak gitti oraya yattı.
Gel, gel oğlum. Pis pis pis.
Gelmiyor. Çünkü o seçiyor biliyorsun. Şimdi o geldi senin suyunu içti. Ben de kadının seçtiğini düşünüyorum.
Bu suyu mu içti?
Evet o suyu içti.
Bakayım. Evet, kedi.
Kedi suyu.
Kedi tadı var ve çok uzaklaşmış olamaz.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
İzler taze.
Pembe panterle mi yayın yapıyorum, neyle yayın yapıyorum belli değil. Dedektif Kloso. Çek bir tane daha.
Bize, bizden iki saat uzakta. Yakalayabiliriz.
<laughs> Kedi mi yakalayacağız? <laughs> Ya çok sevimli değil mi?
Su, su, su hala ıslak.
<laughs>
Döktüğü su.
Su hala ıslak. Aynen. Peki çek bakalım. Niyet çeker gibi tavşandan. Bakayım ne çıkacak oradan.
Zamayul, anap, şimyen, et. Bir dakika pardon.
Tersten mi okumaya çalışıyorsun? İnanmıyorum.
Flört de neymiş? Bana uymaz. Ben de aynı fikirdeyim. Niye uğraşalım abi yani? Para gidiyor, zaman gidiyor. Reddedilirsen psikolojin gidiyor.
Evet doğru.
Ben de flörtü bana uymaz. Flört de neymiş? Hadi soyun falan şeklinde mi gireceğiz olaya?
Yani cümle o ama sen katılıyor musun buna?
Ee, katılmak isterim.
<laughs> Böyle, nereye başvuruyoruz diyorsun?
<laughs> Kadın, benim, benim ismimi yazar mısınız alta? Ben oraya katılmak istiyorum.
<laughs> Murat Muratoğlu bu listede yer almak istiyormuş. Ya abicim flörtün çok tatlı bir tarafı vardır.
Flört de neymiş? Bana uymaz lan.
<laughs> Diye masaya vuruyorsun.
İşte aslan gibi.
<laughs> Ay Allah.
Sonra kız teşekkür edip gidiyor. Bir dakika yanlış anladım.
Ay.
Ya özür dilerim, şaka yaptım ya.
Hemen bu, bu pozisyonda.
<laughs>
<laughs> Bence flört çok tatlı bir şey.
Ya.
Hakikaten sen kimseyle flört etmedin mi?
Flört etmekten neyi bahsediyoruz?
Ha işte onu soruyorum. Nedir yani sence?
Yani flörtte kız susar, ben devamlı güldürürüm. Hikaye bundan ibarettir.
E güzel, bu da güzel.
Gülmemeye başladığı zaman belli ki yüz vermiyor. Dedim istersen sen eve git sıkıldıysan. <laughs> Boşu boşuna burada maddi kaynaklarımızı verimsiz topraklara harcamayalım.
Diye düşünürsün. Sen, sen en son kim şey yaptı?
En son ben yaptım.
Flörtü çektin değil mi?
Yok ben
Flört. Flört deneymiş bana uymaz. Sen bunu çek.
flört de neymiş biz?
Sıra bende, gönder gelsin.
Ben en son neyi çekmişim?
Haydi bakalım. Bunları da kim katladıysa gerçekten.
Bunları da kim hazırladıysa.
Ha evet ayrıca da. Kalesi hazırlamış olabilir mi?
Bu arada bir
Kalesi.
bu arada bunlar hazır geldi bize, hiçbir fikrimiz yok gerçekten. Kedi. Çok satıcısın. Bak gördün mü beni kimse...
Ha, ay bu çok fena ya. Bunu ben geri koyabiliyor muyum?
Gözlüğün çok güzel yalnız.
Teşekkür ederim. Bir arkadaşım armağan etti.
Teşekkür ederim. Kaçtı? <laughs> dokuz euro mu neydi o? Cartier olan değil mi bu?
yetmiş lira demiştin sen bana bunu.
Ya niye yetmiş artı yüzde altmışta vergisi var.
yetmiş mi dedin, doksan mı dedin?
Bak onu da söylemedim.
Tamam işte, tamam yetmiş.
Seni ezmemek için öyle dedim.
Ha, yaşa, sağ ol.
Ya daha önce buna
Murat armağan etti de bir gözlük armağan etti. üç aydır bunu anlatıyor şimdi.
fiyat, fiyatı o değil aslında.
Ha.
Normal şartlarda Özlem'e ben pırlantalar alırım. Böyle güzel kolye, onu şımartacak küçük hediyeler yaparım. Ona ufak tefek sürprizler yaparım, Özlem bilir. Ve her seferinde der ki Murat bu çok pahalı, kabul edemem.
Onun gibi.
Bu da çok pahalı ama kabul etmesi için ucuz bir şey olduğunu söyledim.
Evet, en son elli beş T L bağış yapmıştın kanalıma. Teşekkür ederim.
Yoksa bir dakika beş bin beş yüz lira yapsam kabul edecek miydin?
Murat'cığım, onu da kabul ederdim. Onu da ettim zaten.
Etmiyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu geri koyabilir miyim?
Son aldığım arabayı, arabayı niye kabul etmedin?
Bunu geri koyabilir miyim?
Ben bakayım ondan sonra karar verelim.
Bunu geri koymak istiyorum. Çünkü her bölümde aslında bir itiraf cümlesi var. O da bana denk geldi. Bunu ben çekmiş bulundum artık.
Okuyorum.
Oku.
Yo, niye korkayım? Herkesle her yola varım.
Evet.
Anlat bakalım. Anlat bak. Anlat hakikaten, bak hoşuma gitti. İşte sen, sen benimle bu yol yürümeye hazır mısın?
Ya. Ben kim yazdı abi bu cümleleri ya? Bu cümleleri kim yazdı?
Her yola varım.
Yokum.
Niye?
Yok, ben korkak bir insanım.
Herkesle mi yoksun, her yola mı yoksun?
Hiç kimseyle hiçbir, yani şöyle benim abi benim ben ben benim Türkan Şoray kanunlarım var ilişkilerde.
Ya bu ne demek ya? Ya arkadaşım senin Türkan Şoray...
Ben korkarım. Ben insan denen şey varlıktan korkuyorum abi.
Şimdi bak. Burada soru ikiye ayrılıyor. Herkesle, her yola. Şimdi A şıkkına geçiyoruz.
Tamam.
Herkesle.
Yokum.
Yoksun. Herkesle kimse olmaz. Ne lan bu?
Tabii abi.
Oha, o kadar da midesiz değiliz yani.
Teşekkür ederim. Ha, evet.
Yani her yola. Mesela benle her yola gelmez misin? İyilikte, sağlıkta, iyi günde, kötü günde beraber yürüyeceğimize bir arkadaş gibi <laughs> seninle. Neydi o şarkı? Na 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 ta içten gülen de ne de.
Neden kenarda yaş. Evet.
Şimdi çalışıp gel ya.
Arkadaşlar biriniz çalıverseniz de bize.
Bir çalın baştan buraları keseriz.
Ya evet ya, bir şöyle bakalım. Evet. Nasıl bir şarkı?
Çünkü Özlem'in sesi de güzel. Belki single çıkartacak kız.
Evet, evet.
Dans edecek miyiz? O tar. Ya bu ne ama bu el değil arkadaş, budur ya.
Tamam, nasıl abi?
Bu abi.
Ha şu.
Kral diyeceksin bana ayrıca. Murat demeyeceksin.
<laughs> Ama kral kaybetti biliyorsun değil mi dizinin sonu?
Heh, heh. Daha ka- kaybetmedi. Şey diyeceksin. Kral dans edelim mi?
<laughs> Hadi ya.
Abi gençliğe hitap ediyorsak öyle konuşman lazım.
Aa, doğru söylüyorsun.
Ben bir de bazıları cool'dur ya, tek elle ederler.
Ha bir de böyle teke, bir de elini cebine sokan.
Sen değil erkekler o.
Ha tamam biliyorum, bir de elini cebine sokanlar var falan, sinir olur.
Evet de sen elini boynumun arkasında birleştirmen gerekmiyor mu?
Ama bir de şöyleler vardı bak, şöyleler.
Bu ama bu beklerken. Tabii şey, şey ama hiç mi gitmedin akşamları?
Ha öyle mi?
Bu e, köşedesin sen, ortada insanlar dans ediyor.
Tamam. Evet.
E sen de nasıl yanlaşıp şöyle üç beş, çünkü ele, şey elektrik.
Ha kenarda. Ha. Daha henüz dansa kalkmamışsın.
Yok kalkmamışsın, böyle sallanıyorsun.
Ha. Ha.
Ben sonra bakıyorum, sarhoşum o sırada tabii.
<laughs> Tabii, tabii.
Sana bir şeyler söyleyip güldürmeye çalışıyorum.
<laughs> Sonra dansa kalkıyoruz.
Evet. Bir dakika ben bir el cool yapalım doksanlarda. Şimdi sen arkada ellerini birleştirmen lazım boynumda.
Şöyle.
Ha.
Ha.
Böyle. Ben de başka yere bakacağım.
Ben de hayran hayran sana mı?
Ha?
Haydi lan. Öyle bir şey mi kaldı? Teşekkürler arkadaşlar.
Yıl doksanlar.
<laughs> Geldik iki bin yirmi beşe. Al canım al. Çek bir tane.
Nasıl ya?
Ne?
Bir de çiçek alıp yemeğe mi götüreceğim?
Ha işte yani.
Nasıl ya? Do e çiçek niye alıyorum?
Götüreceksin tabii.
Ya çiçek satan kalmadı eskisi gibi.
Ya gerçekten öyle bir şey oldu. Ben geçenlerde böyle bir sıkıntı yaşadım.
Çiçekçi yok.
Bir arkadaşım dedi ki, <clears throat> beni ziyarete geliyordu. Gelirken ne getireyim dedi. Çiçek dedim ben de. Böyle saksıyla bir tane çiçek getirdim.
Yeşilciyim diye dolaşıyorsun sonra. E
Ya böyle bir tane böyle saksıyla çiçek getirdi.
limon ağacı getirmişlerdi bana bir kere.
Hayır bak böyle bir tane saksıyla çiçek getirdi.
Bak yıllar evvel, e,
Böyle mi bu mudur yani çiçek deyince bu mu getiriliyor artık?
yıllar evvel bak yıllar evvel e, İzmir'de bir kızla tanışmıştım. Yolum İzmir'e düştü. Kıza dedim hadi yemeğe çıkalım falan.
Tamam.
Ne alayım? Çiçek alayım. İzmir'de çiçekçi yok arkadaş. Ya İstanbul'da da bulmak kolay değil eğer yerlerini bilmiyorsan. Ha yolda köprüde satıyorlar. Onları alınca da bunu mu aldın diye yüzüne atacak neredeyse.
Ya o kadar da değil ya. Niye böyle güzel bir nergis, bir papatya buketi. O hani...
Herkes papatya sevmeyebiliyor.
Aa, doğru ben çok severim.
E şimdi gül alsan yanlış anlayacak, daha ilk buluşuyorsun.
İlk güne mesela ne uygundur çiçek olarak?
Lilyum.
<laughs> Lilyum ne ya?
Bilmiyorum.
<laughs> Bence de süper salladın.
Yani uranyum, potasyum, lilyum.
<laughs>
<laughs> Benim bildiğim çiçekler bunlar.
Değerli maden tahminleri.
Tabii. <laughs> Yani uranyum almayı çok şey yapmıyorum çünkü kız bir daha buluştuğumuzda mutant haline gelmiş olabiliyor böyle.
<laughs> Uygun düşmez.
Duvarlara tırmanabiliyor. O zaman uranyumu biraz daha azalıyorum ben.
Evet doğru.
Yani potasyum yararlı bak eksikse vücudunda. Lilyum da çiçek olarak iş yapabilir.
Çiçek o beyaz olan o. Böyle incecik bir şey vardır. Şimdiki kızlar da erkekler de ben e, ne çiçeği en çok en çok böyle şey severim.
Sen ne çiçeği seversin?
Nergis, sümbül, leylak.
İki kere en çok en çok dediğin gibi bayağı çok seviyorsun.
O, o onlar ne soğanlı olanlar var ya işte.
Sen yemeğe katacaksın.
<laughs> O kadar loser bir insanmışım ben.
<laughs> Sen, senin hikayen var. Belli akşam tas kebabı yapmışsın. Soğanı yok. Ya en çok sevdiğim o soğanlı lilyum. Çıt çiçeği at çöpe.
Bak çok güzel kokarlar. Nergis e, tekrar.
Yemeğe güzel bir tat veriyor hakikaten yani böyle.
Ya hadi tamam anlaşıldı. Ama sen tebrik ederim. Çiçek veren bir adamdın yani. Alayım fanusu.
Ben tabii ki çiçek veririm. Sen vermez misin? Sen hiçbir erkek çiçek aldın mı?
Ben de çok. Aldım.
Kim aldı?
Sana ne ya?
Bana almadın kesin.
<laughs> Ya fanusu verir misin?
Senin karanlık geçmişini öğrenmek istemiyorum.
<laughs> Tamam peki.
Bundan sonrası benim için önemli. Bir şey söyleyeceğim.
Bakalım bundan sonra.
Bana çiçek almayı düşündün mü hiç? Almadığını biliyorum. Düşündün mü?
Yok.
Hiç mi?
Hiç.
Yani bir milyonda bir de mi?
<laughs> Yok.
Peki.
E bu, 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 bu aynısını bu, bunu söyle.
Ya sen soru beğenmedin mi?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra böyle yapmayalım. İstediğiniz sorudan başlayabilirsiniz diyelim üniversitedeki gibi.
Ya ama bunu konuştuk da o yüzden. Bunu pas geçelim.
Arkadaş çalışmıyorsan alabilir miyim?
Al bak valla.
Ben de bilmiyorum.
Valla bunu konuştuk. İlk başta konuştuk aynısı. Nerede olsa tanışırım fark etmez.
Bunu yazan sapık kim?
Sapık değil de salak diyelim.
Devamlı nerede olsan fark etmez.
<laughs>
Her yola gelir misin? Blind date'den indirdim mi? <laughs> Bu, bunu yazanın şeyi, o sıradaki ruh hali biraz terk edilmiş.
İyi değil.
<laughs> Yani çok ağır bunalımdaymış.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Her yola gelir misin? Oraya da gelirim.
Bunu da bunu da bunu da bunu da konuştuk.
Nerede olsa tanışırım fark etmez.
Bunu da konuştuk. Al bunu da konuştuk.
O da mı sapıkça?
Ya bak oku al. Ya bu sonucu da sen aç.
Erkek mi tanışır, kadın mı? Ay, üşenmiş sonlara doğru.
Hani yani hayır yani ilk hani kim adım atar anlam.
Ha bir dakika, o kabul ederdi.
Bu önemli mi?
Bu önemli tabii. Bu bambaşka bir soru.
Ha peki.
Önümde başka dünyalar açılıyor.
Ha peki.
Vallahi erkek de tanışır, kadın da tanışır.
Aynı fikirdeyim.
Sen gittin bir erkekle tanıştın mı?
Hiç yapmadım ama bence yapılabilir. Neden olmasın?
O zaman niye fikrin aynı ki?
<laughs> Ya bir şey yani.
Şimdi yapılabilir ama biraz geç mi kaldık acaba? En son pastaya kaç mum koymuştunuz benim?
elli beş. <laughs>
Nefes gitti darlığı. Ya biraz geç kal, sen bayağı bir geç kaldın ya.
Baya baya baya.
Bundan sonra...
Ama bence okey yani. Kadın da tanışır, erkek de tanışır.
Ya ben çok utangacımdım. Ben...
Ay sanki bize soruyorlardı ayrıca.
Bak şu bugüne kadar benim tanıştığım kızdan daha çok kızlar benimle tanışmıştır.
Bir şey söyleyeceğim, katılıyorum, sen çok utangaçsın.
E, utangaç değilim. O kadar çok reddedilmişim ki zaten sonucu biliyorum.
Allah Allah Murat.
Tabii canım. Böyle.
O zaman aç radyoyu bir şarkıyla bitirelim.
Gülüm şen hatıram şeyini mi istiyorsun yine?
<laughs> Nasıl bir şarkı bu ya? Aç bakayım ne çalıyor.
Şunu şöyle. Adalardan bir yar gelir bizlere. İster misin?
Olur.
Tamam.
Ama ben söylemeyi bilmiyorum onu. Daha böyle güncel bir şarkı mı olsa?
Senin bildiğin en eski şarkı ne söylediğin? We Are the World.
Ha, o batıdan yok. Yani Türkiye.
We Are the World bin dokuz yüz seksen beş yılında çıktığını hatırlıyor musun Temmuz ayında?
En eski şarkı Mazi Kalbimde Bir Yaradır. En eskisi o galiba bildiklerim. Sen bir sürü şarkı biliyorum ama hani en eski tarihli olan odur herhalde.
Bir bukle söylersen belki.
Mazi kalbimde bir yaradır, bahtım saçlarından karadır.
<laughs> Peynir de yiyeyim.
Beni zaman zaman ağlatan işte bu hazin hatıradır. Ne göğsünde uyuttu beni, ne buseyle avuttu beni. Geçti ardından uzun yıllar, o kadın da unuttu beni.
Ne diyorsun ya?
He.
Sen de mi terk edildin?
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Hatırladın mı?
Ben seni Buse'yle avutsam mı acaba?
Ha, işte burada program bitti. Görüşürüz.
Blind date'de yapsak? Gözlerimizi kapasak?
Bitti bitti program bitti.
Tinder'dan yazsam sana.
Vallahi bitti.
E bitsin arkadaş, yazamıyor muyum? Ha, bitince öpüşme bitiyor mu?